Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Bugün eşimin izin gününü çekeceğim, sizlerle paylaşacağım. Güzel bir gün. Yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar edinmek için, yalnızlığımı gidermek için bu videoları çekmeye başladım. Şimdi önce yatak örtümü düzelttim. Güzelce evimi bir gün önceden zaten temizledim. Eşimin izin gününe hazır hale getirdim. Bugün kaliteli bir gün geçirmek için eşimin izin gününden önce hazırlığı yapıyorum ve izin gününde güzel bir gün geçiriyoruz. Bakalım bakalım günümüze nasıl devam edeceğiz. Günaydın Hasan Bey.
Günaydın Yıldız Hanım.
Zaten daha önce günaydın demiştim ama.
Video mu çekiyorsun?
Evet, video çekiyorum. Şimdi bugün eşim için güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Şimdi bakalım. Sen otur, ben kahvaltıyı hazırlayayım. Sürpriz kahvaltı. Şık ve hafif bir kahvaltı olacak.
Ben de kahvaltıya göre güzel bir akşam yemeği düşünmem lazım.
Ya, tamam bakalım. Sen İzin gününde ağır yemek yaptığın için ondan hiç şüphem yok.
bakalım. Göreceğiz.
Tamam, göreceğiz bakalım. Kahvaltıyı hazırladıktan sonra bakalım sizler de beğenecek misiniz? Ve kahvaltım hazır. Bakalım nasıl olmuş.
Evet, şimdi bulaşık vakti, bulaşıkları yıkama vakti. Zaten çok az bir bulaşık var. Onları yıkarken kısacık sohbet edelim. Ve mutfağımızı toplamaya başlayalım. Şöyle önce eşyaları yerleştirerek. Burada ben en çok kalabalık sofraları, kalabalık kahvaltıları çok özlüyorum. Burada bulmak çok mümkün olmuyor.
O yüzden gerçekten çok özlüyorum yani. Neyi çok özledin derseniz kalabalıklarla kahvaltı yapmayı ve yemek yemeyi özledim. Ama yine de arada bir buluşuyoruz arkadaşlarla. Güzel günler geçiriyoruz, zamanlar geçiriyoruz. Yine buna da çok şükür. En azından çevrede gidip geleceğimiz, görüşeceğimiz insanlar var. Ama yine de kafa dengi, çok böyle kendi karakterime uygun, yakın bir komşum olsun isterdim. Kendi kültürümden, kendi çevremden. Ama maalesef yok. Yine de komşularım çok iyiler. Bütün komşularım İsveçli ama gerçekten hepsi de çok iyiler. Bana karşı da çok iyiler, çok kibarlar. Yani bana karşı çok sıcaklar, soğuk insanlar olmalarına rağmen ben yine de şükrediyorum. Eğer bugün buradaysam Cenab-ı Allah'ın vardır bir bildiği. Benim belki de böyle bir ortamda yaşamaya ihtiyacım vardı. Ama yine de arkadaşlarımı çok özlüyorum. Çevremi çok özlüyorum. Onun dışında günlerim eşimle birlikte geçiyor. Kızım üniversiteye gitti bu yıl. O üniversiteye gidince daha çok yalnız kaldım. Onun varlığı bana büyük bir şeydi, terapiydi. O varken zaman çok daha güzel geçiyordu. İşler daha kolaydı mesela. Her şeyde benim destekçimdi. Tabii o da üniversiteye gitti. Yolu açık olsun. Allah'ım bütün hepsinin işini gücünü rast getirsin. Bu arada bu süngerden ilk defa kullanıyorum. Bulaşık makinesinde yıkanabiliyor, çabuk kuruyor. Yani normal süngerler gibi çabuk bozulmuyormuş. Yani çok tavsiye ettiler. Ben de kullanmaya başladım. İlk defa kullanacağım. Daha önce Ikea'nın süngerlerini kullanıyordum. Çok memnundum onlardan da ama onlar az bir çamaşır suyuna girdiği zaman renkleri sararıyordu. Bundan daha çok memnun kalacağımı söylediler. Bakalım bakalım beğeneceğim mi ben de. Şöyle bambu kullanıyorum. Sizler bambu kullanıyor musunuz? Ben sofralarımda vazgeçilmezim. Bambu ve porseleni bir arada çok seviyorum. Ama kullandıktan sonra hızlıca yıkayıp kurutmak gerekiyor. Sizler bambu kullanıyor musunuz? Bakımını düzenli yapıyor musunuz mesela? Ben bakımını yıllık düzenli yapıyorum ki çabuk bozulmasın ve yıllarca kullanayım diye. Allah ömür verdiği sürece kullanacak şekilde temiz kullanmaya çalışıyorum. Kullandıktan sonra hemen kurutup yerlerine kaldırıyorum. Ve sonunda bulaşığım bitti. Tezgahımı da temizleyeceğim.
Kurutacağım. Ve şu anda mutfağımı temizledim. Güzelce. Güzel bir temizlik yaptım. Zaten çok az bir bulaşık vardı. Onları yıkadım. Şimdi Hasan Bey ne yapıyor? Yanına gideceğim. Bakalım neler yapıyor. Çimleri biçecekti. Ondan sonra günümüze devam edelim. Eşim balık soslayacak da burada ben çekmek istedim sizlerle paylaşmak için. Şimdi anlatır mısın hayatım, sana zahmet?
Hayatım, yarım limon sıkıyoruz. Mübarek de iyi suluymuş Yıldız Hanım.
İyi, güzel değil mi? Tam yarım. Eğer
Yarım. Eğer yani limonun büyüklüğüne göre, limonun suyuna göre bakar mısın? Nasıl mübarekte nasıl bir su var? Çeşme gibi maşallah. Böyle mümkün mertebe çekirdeklerinde şey oo, neyse.
Evet, yarım limon.
Buna kimisi karabiberi tüm bırakır. Ben öğütmeyi tercih ediyorum. Bu kadar yeterli. Taze dal biberiye de kullanabilirsin. Çok az bir şekilde kuru da kullanabilirsin. Ama az olursa daha iyi olur. Şöyle birazcık da 7 türlü baharat.
Bu Maraş yöresine ait bir baharat. Maraş Antep. Yani
Taco baharat da kullanabilirsiniz. Eğer bulamazsanız karışık baharat yani.
karışık karışık bir baharat.
Ve biraz sıvı yağ. Böyle bir tutam kadar yani damak tadınıza göre tuz atabilirsiniz. Bizde biraz tansiyon problemi var. O yüzden çok fazla kullanmamaya çalışıyorum. Şöyle dilebiliriz ufak ufak. Şu ebatlarda. Böyle diliyoruz. Şimdi hazırladığımız karışımı şöyle önce balığın iç kısmını bir sürüp sonra sırt üstü indiriyoruz. Şu şekilde. Bunu biraz bu şekilde dinlenmeye bırakalım Yıldız Hanım. Balığı önce sırt üstü bırakırsın Yıldız Hanım. Evet. Balığını biraz üstü bırakıyorum. Evet, kapağını da kapatalım.
Ellerine sağlık. Çok güzel görünüyor.
Evet. Domateslerimizi de biberlerimizin yanına indirelim. Beraber pişsinler.
Gel bir sarıl bakalım. Gel güzel bir sarıl önce. Nasıl ama?
Harika. Oo, harikasın. Ellerine sağlık.
Ana. Evet.
Nar gibi kızarmış.
Harika bir şekilde pişmiş.
Bunlar benim olsun. Nar gibi kızarmış olanlar.
Benim olsun güzelim. Tabii ki senin olsun. Şuna bak şuna. Şuna bak şuna.
Nar gibi kızarmış.
Ve tamam.
Ellerine sağlık canım.
Teşekkür ederim.
Gerçekten yine çok güzel bir iş çıkardın.
Afiyet olsun ikimize de.
Afiyet olsun. Ellerine sağlık.
Teşekkürler bir tane. Bak kim var burada bak. Demlenmiş çay.
İyi, çok iyi.
Harika görünüyor. Uy, uy, kıvır kıvır tüylere bak, tüylere bak. Oh, hadi gidip kızıma mama vereyim. Kızıma mama mama. Nasıl bir çay demlemişim ama Yıldız Hanımcığım.
Çok güzel bir çay olmuş.
Köz çayı. En son soba çayı içtiğimde 12 yaşındaydım.
12 yaşındayken mi içtin?
En son soba çayı. Yani sobada çay. Közde çay içtiğim çoktur da. Kışın sobalı evde oturduğumuzda sobada çay demlenirdi.
Sobada bir defa.
Çok güzel olurdu. Kızım da burada bak, annesi. Luna. Luna. Luna gel kızım.
Luna gel.
<laughs> Kızıma bak. Kızıma bak. Kızıma bak. Kızıma.
Ve başörtümü de düzelttim, geldim.
Hoş geldin.
Günümüzün sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün için sana teşekkür ediyorum hayatım.
Rica ederim. Ben de sana bu güzel kahvaltı için teşekkür ediyorum bir tane.
Rica ederim. Çimleri biçtiğin için de ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.